Bu anlamda biz takım aksaklı oldu. Bir, birkaç gün içerisinde yaklaşık ayın 3'ü 4'ü gibi tam kadroyla çalışmalara başlayacağız. Bugün burada oyuncularla takım aslında belirli bir kısımda tamamı yakın bir kısımda başladı çalışmalara. İzinleri sakat oyunculardan. Dediğim gibi 3-4 gün içerisinde aramızda dönmelerini bekliyoruz. Sivas Spor geçtiğimiz yıl mülk tarihinde belki belki büyük başarılar imza atmış hem ulusal hem de uluslararası alanda. Ee, Anadolu'da Türk bu Türk bu dediğimiz zaman e, belki kulüpleri sayarsak ilk 10 içerisinde her zaman sayacağımız bir kulüp ne yazık ki bir alt lige düşmek durumunda kaldı. E, bunu kongre gününde söylemiştim. Bu tip felaketler e, bir yerde de aslında insanlara, kurumlara ve tip kulüplere ne olduğunu hatırlatır. Sivas bence bütün bir Futbol kamuoyuyla, şehriyle ki şehrin dışına çıkan dinamikleriyle, uluslararası dinamikleriyle beraber ne olduğunu hatırladık. Bu gönül birliklerini en yakın bir şekilde, en sıcak şekilde hissediyorum. Şimdi bugün antrenmanla sahaya ayak bastık. Bizler antrenörler ve futbolcular sahaya ayak bastıktan sonra tüm sorunlar, tüm dertler geride kalır. Ve en keyif aldığımız işi yapmaya başlarız. Bugün buna başladık. Bütün e, yaralar, bütün gönül yaraları sahaya ayak bastıktan sonra yavaş yavaş onarılmaya başlar. Biz de bugün bunu onarmaya başlayacağız ve Sivas'a layık olduğu noktaya en kısa zamanda getirmek için elimizden geleni yapacağız. Her şeyden önce şunu söyleyebilirim. Bir e, sonuç futbolda bazen top sever sizi, bazen sevmez ama sahaya baktığınız zaman e, farklı bir oyun karakteri olan ve insanların izlerken gurur duyduğu takım olacağına şimdiden söz veriyorum. Evet sorumuz var mı? Evet. Hocam öncelikle takımla ilgili mutlaka bir analiz yapmışsınızdır. Evet. Transfer için hangi bölgeleri önceleyeceksiniz? Şimdi yarın akşam başkanımız Sivas'a gelecek. bir Zaten yaklaşık 20 gündür kendisiyle müasebet halindeyiz. Ee, karşılıklı olarak neyi sıkıştıktan sonra da aslında çalışmalarımızı yapıyorduk. Belli başlı mevkileri de belirledik. Yalnız şöyle bir şey var. Bunu bugünden söylemek çok sağlıklı olmayacaktır. Sebebini de söyleyeyim. Ee, takımın büyük kısmı geri geleceği için Çalış, çalışmalara başlayacağız. Belki kamp içerisinde bizde çalışırken ayrılan oyuncular olacak. Yerlerine oyuncular gelecek. Bu yüzden bu hem çalışma motivasyonunu hem de takım bütünlüğünü korumak açısından bunu mevkisel olarak yapmayalım. Sadece şunu söylerim. Kişiler e, ve bireysel olarak oyuncular değil de Sivas Spor Kulübü'nün en önemlisi birinci maddemiz olduğunu e, söyleyebilirim. Bu bunu içselleştiren, ve buraya gelirken, transfer olurken de buna hizmet edecek oyuncularla çalışacağız. Ee, bazı oyuncu burada olur ama gönlü başka yerde olur. Sivas Spor Kulübü'nün çok büyük bir kulüp olduğunu, uluslararası bir marka olduğunu hisseden kişi burada kalacak. Hisseden kişi de buraya gelecek. Bunu söyleyebilirim. Teşekkür ederim. Başka sorunuz var mı? Geçiyorum. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Çok. Çok. Hocam geçtiğimiz sezon sonunda doğru Reyman Ali'yle ilgili çok fazla tepki almıştı. Başkan da geçtiğimiz günlerde teklif gelirse değerlendireceğiz demişti. Sizin Reymana Aleyhi planınız nedir? Bireysel olarak Reymana e, daha önce ben Lig'de karşılaştığımız zaman da oyuncu kalitesiyle ilgili görüşlerimi bildirmiştim. Tekrar bunu yorumlamaya gerek yok. Fakat e, en iyi oyuncu bana göre sahada olan oyuncudur. Sahaya gelip antren yapan e, dediğim gibi şehrin, kulübün geleneklerine, tarihine saygısı olan her oyuncu eşittir. E, bireysel olarak burada şimdi çalışmaya başlayan 22 tane futbolcu arkadaş var. 4 tane de kaleci. O yüzden onlar orada antrenman yaparken bireysel bireysel gitmeyeceğiz. Düşünün ki buraya bu şehre Roberto Carlos geldi, Robinho geldi. Umarım bu kötü günleri arkada bırakacağız. Daha büyük markalar da gelecek. O yüzden önemli olan kişiler değil Sivas Bu felsefeyi oturtmamız lazım. Bu, bu anlamda da hep beraber hareket etmemiz gerekiyor. Teşekkür ederim. Ekibinizle ilgili bilgi verir misiniz hocam? Evet. Yeni tamamen alırsın tek, kendi tek, ekibiniz, evet, teknik tek, tek. ekibiniz. E, evet, şey. evet, evet. Evet. zaten ekibimiz benim e, uzun yıllardır beraber çalıştım. Ömer Ateş şimdi bir, bir, bir de İsviçre'den Öyle. Yusuf hocamız var. O da programını çok hızlı bir şekilde giriştiği için Sivas gündemi. Programı ayarlayıp çarşamba günü aramıza katılacak evet. Yusuf Aslan İsviçre'den geliyor. E, bunun dışında Vedat Kapurt'u biliyorsunuz sizi de burada şampiyonluk yaşamış. Umarım bir daha yaşayacak. Kaleci olarak da. Hem iyi bir kaleciydi, hem de çok iyi bir kaleci antrenörü. Ee, Gazelci ve Furkan Üstürk atletik performansı, bireysel performansı, bireysel girişimle ilgili iki arkadaşımız bunlar. Ülkede e, hem doktor hem de yüksek lisans derecesinde dereceler yapmış. Akademik, ekibimizin akademik yönü. Çağlar Okuldaş var. Bir de zaten uzun yıllardır kulüpte çalışan Evren Hocamız var. Evren Ortakmaz. Analiz kısmında Çağlar'la Evren Hocamız yürütecekler. Spor ee, sportif direktörümüz biliyorsunuz. Gayet genç, dinamik ve şöyle söyleyeyim çalışmaya motive bir ekiple beraber çalışacağız burada. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Teşekkür